Stüdyomuzun çok değerli bir konuğu var. Güvenlik ve aynı zamanda fenomen Muhammet Sürmeli bizlerle.
Erzurum Karayazılıyım. 93 doğumluyum, 30 yaşındayım. Evli iki çocuk babasıyım. 2011 yılından beri güvenlik görevlisiyim aynı zamanda. 2019'un sonlarına doğru da işimi sosyal medya taşımaya karar verdim. O günden beri de TikTok, Instagram, YouTube üzerinden mesleki videolar paylaşıyorum. Öncelikle bana göre üniforma giymeyi, insanları korumayı, insanlara hizmet etmeyi sevmesi gerekiyor. Yani bunu taşımayan sadece işte bir işim olsun, bir maaş kazanayım mantığıyla güvenlik olan birisinin çok zorlanacağını düşünüyorum. Nitekim bunu da görev başında daha önce çok gördük. En zor yanı insanların bize öğretildiği gibi bilmemesi. Yani biz güvenlik eğitimine girerken, güvenlik kursuna giderken bize güvenliğin kamu gücünü tamamlayıcı mahiyette olduğu anlatıldı. Ceza kanununa göre, ceza mahkemeleri kanununa göre memur sayıldığı anlatıldı. Ama görev başında toplumun bunu bilmediğini gördüm. Toplumun bunu bilmemesi demek görev başında size zorluk çıkarması demek. Ne bileyim bir üst aramasında, suç anında müdahale etmeniz gerektiğinde veya giriş kontrolü sırasında girişine engel olduğunuzda insanların bunu bilmemesinden kaynaklı sizi çok basit görmesi ve size sıkıntı çıkarması söz konusu oluyor. En büyük yaşadığım zorluklardan bir tanesi bu. Ülkemizde güvenlik görevlileriyle ilgili yapılan bir düzenleme var. Negatif bir düzenleme. Durum bildirir sağlık raporu isteniyor. 2 sene önce kararlaştırıldı ve diyelim ki 10 yıllık bir güvenlik görevlisinden bu rapor istendiği zaman eğer sağlık şartları elverişsizse kimlik kartı iptal ediliyor ve hiçbir şekilde güvenlik görevlisi olamıyor bir daha. Şimdi yıllarca bu işi yapan bir insan başka bir işte de çalışamayacağına göre bunun ekstra farklı bir şekilde haklarının güvence altına alınarak ya tedavi edilmesini ya malulen emekliye ayrılmasını ya da eğer kimlik kartı iptal edilecekse de başka bir işe koyulmasının devlet tarafından önünü açılmasını rica ediyorum buradan. Yetkililer de eğer bizi duyacak olurlarsa.
Sevgili Üniversite TV izleyicileri, bir fenomenin programıyla yine karşınızdayız. Bugün stüdyomuzun çok değerli bir konuğu var. Güvenlik ve aynı zamanda fenomen Muhammet Sürmeli bizlerle. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ben de çok iyiyim. Sizleri gördük, daha da iyi olduk.
Çok teşekkür ederim.
Kostümünüzle şahane gözüküyorsunuz.
Teşekkür ederim. Kendi tasarımım.
Çok güzel.
<laughs>
Gerçekten kendi tasarımınız olması bir harika. Bu arada bizler sizi burada tanıma fırsatını elde ettik. Fakat ekranı başındaki izleyicilerimiz için kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ben Erzurum Karayazılıyım. 93 doğumluyum, 30 yaşındayım. Evli iki çocuk babasıyım. 2011 yılından beri güvenlik görevlisiyim aynı zamanda.
Evet.
2019'un sonlarına doğru da işimi sosyal medya taşımaya karar verdim. O günden beri de TikTok, Instagram, YouTube üzerinden mesleki videolar paylaşıyorum. Hem aksiyon dolu hem eğlenceli. Bazen de biraz böyle müzik içerikli videolar, paylaşımlar yapıyorum. Amacım hani mesleğimi gündeme getirmek, bu mesleği seçecek olan insanlara ışık tutmak, aynı zamanda mesleğimin bilinmeyen yönlerini insanlara anlatmak, zorluklarını, sıkıntılarını insanlara aktarmak. Bu sayede belki ülkemizde şu anda biraz az olan güvenlikle ilgili saygınlığı arttırmak. Bu şekilde şu anda halen daha sosyal medyada aktif paylaşım yapıyorum.
Çok güzel gerçekten. Yüreğinize, emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Bir alanı tanıtmak bile o kadar kıymetli ki. Göstermek iyi yönlerini, kötü yönlerini aslında çok güzel bir misyon yüklemişsiniz kendinize. Tebrik ediyorum sizi yürekten.
Çok teşekkür ederim.
Peki, Dilara Hanım'ın size varsa bir sorusu alalım.
Bu işi seçenlerde olması gereken özellikler nelerdir?
Şimdi zaten aslında benim de değinmek istediğim en önemli konu bu. Ben bununla ilgili daha önce YouTube'da da bazı paylaşımlar yaptım. Güvenlik görevlisi olmak isteyen birisinin öncelikle bana göre üniforma giymeyi, insanları korumayı, insanlara hizmet etmeyi sevmesi gerekiyor. Yani bunu taşımayan, sadece işte bir işim olsun, bir maaş kazanayım mantığıyla güvenlik olan birisinin çok zorlanacağını düşünüyorum. Nitekim bunu da görev başında daha önce çok gördük. Ben mesela bu işi tamamen bu mesleği sevdiğimden dolayı seçtim. Küçükken polis olmak isteyen birisiydim hep. Ya asker ya polis olacağım derdim. 18 yaşına girdiğimde güvenliğin benim için uygun olacağını düşündüğüm için güvenlik oldum ve o günden beri halen daha üniformayı giyerken ayrı bir keyif alırım. Yani daha doğrusu sevdiğim işi yapıyorum. Sevmediğiniz bir iş yaptığınız zaman her zaman sıkılırsınız, bunalırsınız, mutsuz olursunuz. Öncelikle bunu yapması gerekenlerin bu işi sevip sevmeyeceğine karar vermesi gerekiyor. İkinci olarak çok sabırlı olması gerekiyor. Etkili iletişim kabiliyetinin yüksek olması gerekiyor. İnsanlarla iletişim kurarken zorlanmayacak bir insan olması gerekiyor. Çünkü bir işi zorlaştıran en büyük faktör bana göre insandır.
Çok haklısınız.
Hani akşama kadar taş taşısanız bile yatağınızda uyuduğunuzda yorgunluğunuz geçer. Ama bir insan size bir söz söylese günlerce bunalıma girebilirsiniz. Buna karşı da güvenlik olacak birisinin böyle şeylere hazırlıklı olan birisi olması gerekir. Bu şekilde bu kadar söyleyebilirim.
Peki, teşekkürler.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Bu arada bu işi yaparken zorlandığınız, muhakkak ki her mesleğin zor yanları var, kolay yanları var.
Tabii.
Her şeyin olduğu gibi.
Evet.
Sizin için bu mesleğin en zor yanı neydi?
En zor yanı insanların bize öğretildiği gibi bilmemesi. Yani biz güvenlik eğitimine girerken, güvenlik kursuna giderken bize güvenliğin kamu gücünü tamamlayıcı mahiyette olduğu anlatıldı. Ceza kanununa göre, ceza muhakemeleri kanununa göre memur sayıldığı anlatıldı ama görev başında toplumun bunu bilmediğini gördüm. Toplumun bunu bilmemesi demek, görev başında size zorluk çıkarması demek. Ne bileyim bir üst aramasında, suç anında müdahale etmeniz gerektiğinde veya giriş kontrolü sırasında girişine engel olduğunuzda insanların bunu bilmemesinden kaynaklı sizi çok basit görmesi ve size sıkıntı çıkarması söz konusu oluyor. En büyük yaşadığım zorluklardan bir tanesi bu. İkincisi de güvenliğin ülkemizde şu an taşeron şirketlerin kucağına itilmiş olması. Yani kamudaki güvenliklerin hakları bayağı iyi durumda olabilir ama özel sektör de var maalesef ve özel sektörde maalesef güvenlik görevlilerinin şu anda yaşadıkları çok fazla sıkıntı var.
Hı. Evet.
Maaştan tutun da üçüncü taraf güvenlik hizmeti alan yetkililerin güvenliğin ne için var olduğunu bilmemesinden kaynaklı olarak maaşlarının aksatılması, özlük haklarının bilinmemesi, sosyal haklarının verilmemesinden tutun, güvenlik harici işlerin istenmesi durumunda güvenliğin bunu reddetmesinden dolayı işinden olmasına kadar birçok zorluk yaşanılabiliyor. Ben de bunları daha önce çok yaşadım.
Evet.
Zorluklar bunlar.
Peki keyifli yanları desek size Muhammed Bey?
Keyifli yanları şöyle, ben güvenliğe girmeden önce tekstil sektöründe çalışıyordum. Ve hafta sonu izinlerimiz gerçekten yok diyecek kadar azdı. Sosyal hayatıma hiç vakit ayıramıyordum.
Evet.
Şu an beni izleyen meslektaşlarım da hak verecektir ki bizim güvenlikte izin sistemi biraz daha esnek. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela 2 gündüz, 2 gece, 2 izin yapabiliyorsunuz. Bu sistemde ayda 10 gün izniniz oluyor. Ben 18 yaşında tekstili bırakıp güvenliğe girdiğimde sosyal hayatıma vakit ayırmaya başladım. Yani 2 gün izin benim için muazzam bir şeydi. 4 gün çalış, 2 gün izin yap mesela. 12-36 sistemi var aynı şekilde. O şekilde olduğu zaman da 15 gün nöbet tutuyorsunuz, 15 gün izin yapıyorsunuz. Bu da çok güzel bir sistem. Aynı zamanda insanlarla devamlı iletişim halindesiniz. Güzel yanı bana göre. Kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Etkili iletişim yeteneğiniz gelişiyor. Empati yeteneğiniz gelişebiliyor. Tabii bunun için de kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Hani başta demiştim işte sadece maaşı için yaparsanız olmaz diye.
Çok haklısınız.
Eğer etkili iletişim kabiliyetiniz de iyiyse kendinizi çok daha geliştirebiliyorsunuz, çok daha sosyalleşebiliyorsunuz. Her türlü insanı tanıma şansınız oluyor. Bana göre en keyifli yanları bunlar.
Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz. Peki sizin en güçlü yanlarınız nelerdir mesela?
En güçlü yanım kendimde gördüğüm sabırlı biriyim.
Evet.
Azimliyim, hırslı biriyim aynı zamanda. Yani kolay kolay pes etmeyi sevmem. Kafama taktığım şeyi illaki yapmam gerekir. Eğer doğru bir şey olduğuna karar verirsem onu başarana kadar peşini bırakmam. Sabırlı kısmımı daha çok ön plana koyabilirim.
Peki başarı sizce nedir?
Başarı bana göre bir insanın hayalini kurduğu şeyin peşinden gitmektir ve bunu gerçekleştirmektir. Yani benim başarım, kendim eğer kendimi başarılı göreceksem eğer şunu söyleyebilirim. Güvenlik görevlilerinin yıllardır televizyon filmlerinde, dizilerde, haberlerde çok kötü lanse edilmesi söz konusuydu ama ben bunu sosyal medyada güzel bir seviyeye getirebildim. Bu benim için kendimde gördüğüm en büyük başarı. Çünkü güvenlik görevlilerine karşı çok değişik bir algı vardı. Alt tarafı güvenlik cümlesini çok sık duyuyorum kendim şahsen. Sosyal medyada bunu duyuyorum ama.
Çok haklısınız. Sözünüzü kesmedim inşallah. Yani güvenlik denince sanki böyle daha çok işte işi bırakıp emekli olduktan sonra amcalarımızın ya da teyzelerimizin yaptığı bir iş gibi algılanmıştı geçmişte bu.
Evet. Evet.
Ama çok şükür ki şu anda görüyoruz ki hem eğitimiyle hem donanımıyla hem aktifliğiyle sahadalar.
Kesinlikle.
Yani daha artık donanımlı sanırım, daha da güzel ve kaliteli bir şekilde ilerliyor.
Evet.
Ben çok tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten o kadar zor bir alan ki alanınız, çok da kıymetli. Hani gerçekten dediğiniz gibi çok bazen dalga konuları da olabiliyor. Güvenlikle ilgili belki sizler de yaşıyorsunuzdur.
Çok.
Gelen kuryelerden mi koruyacaksınız? <laughs> İşte ne geliyor alt tarafı paket işte karşılayacaksınız.
Aynen öyle.
Siteye ne girebilir ya da işte bulunduğunuz noktada ne gibi güvenlik aksaklığı olabilir gibi.
Evet.
Böyle aslında gerçekten biraz dalga konusu, biraz da küçümsemeye varan diyaloglar da görüyoruz.
Evet.
Belki sizler de şahit olmuşsunuzdur sayfalarınızda.
Bizzat başıma geliyor. <laughs>
Evet. Var mı bir anınız böyle yaşadığınız, bize anlatabileceğiniz?
Aslında şöyle, görev başında karşılaştığım çok oldu tabii ki. Mesela ben teçhizatlı ve donanımlı görev yapmayı seven birisiyim.
Evet.
Yani güvenlikte şu anda resmi olarak öngörülen, sadece izin verilen silahsız projedeyseniz bir cop bir kelepçe.
Evet.
Biber gazı için de güvenlik komisyonundan izin alınması gerekiyor. Bu izni de kimse kolay kolay almıyor çünkü üşeniyorlar açıkçası. Yani güvenlik ülkemizde özellikle özel sektör bazında tamamen gösteriş amaçlı kullanılan bir şey. Ama işin içerisindeki güvenlik görevlileri bir suçla karşılaştıkları zaman müdahale edemiyor. Müdahale ettikleri zaman dışarıda kendini koruyabilecek bir teçhizata sahip olamıyor.
Doğru.
Caydırıcılık söz konusu değil ki benim şu an üzerimde gördüğünüz üniforma benim bu yüzden kendi tasarımım. Amacım böyle bir bilinç oluşturmak. Yani caydırıcılık bilirsiniz ki en önemli faktördür.
Çok da şık olmuş yalnız.
Çok teşekkür ederim.
Şuradaki aslan armasına bayıldım diyebilirim.
<laughs>
Şöyle kameraya doğru biraz gösterebilir misiniz?
Şuna mı? Tabii.
Kameramız diğer yön.
Tabii şu şekilde.
Şu apoletlere bir bakalım. Evet.
Bu tamamen kendi tasarımım olan bir gömlek.
Çok güzel gerçekten.
Amacım şu, hani ülkeler ordularını, polis teşkilatlarını caydırıcı bir şekilde giyindirir, kuşandırır.
Hı hı.
Amacı da caydırıcılık yaratmaktır.
Evet. Evet.
Ve ben güvenlikte de bunun eksik olduğunu görüyorum. Ülkemizde bunun gelişmesi adına bir bilinç oluşturmak istediğim için böyle bir şey yaptım. Paylaşımlarımda da zaten kendi üniformamı kullanıyorum.
Çok güzel gerçekten.
Hani hayalimde böyle bir güvenlik konsepti var ülkede.
Peki aslanın ve diğer tarafınızdaki simgeye bakabilir miyim? Evet, Türk bayrağını taşıyorsunuz.
Tabii. Normalde şu anda özel sektörde şurada kesinlikle
Şanlı bayrağımız, çok kıymetli. Canım ülkemizin canım bayrağımız. Harika olmuş, o da orada çok yakışmış. Peki aslanın bir simgesi, yani bir anlamı var mıydı yaptırırken?
hemen söyleyeceğim. Hayallerimle ilgili belki bir soru sorarsınız bilmiyorum ama şimdiden söyleyeyim ben.
Tabii ki, tabii ki.
Benim ileride bir güvenlik şirketi kurma hayalim var.
Evet.
Eğer yeterli sermayeye sahip olabilirsem, yeterli güce sahip olabilirsem, kar amacı gütmeyen, şu anki sorunları ortadan kaldırabilecek, bütün personelinin etkili iletişimden tutun yakın savunmaya kadar çok iyi eğitildiği bir güvenlik şirketi kurma hayalim var.
Hı hı.
Yani bundan benim cebime bir para girmeyecek ama burada görev yapan güvenlik görevlileri üçüncü taraf şirketlerden aldıkları maaşın direkt cebine girdiğini hissedebilecek.
Eğitmek. Hı hı.
Piyasada 13 bin lira maaş alıyorsa onlar 16 bin lira, 17 bin lira alabilecekler. Komisyon alınmayacak çünkü.
Anladım.
Böyle bir hayalim var. Bu da o şirketin eğer nasip olursa onun logosu olacak.
Ay çok güzel, çok güzel.
Aynen. <laughs>
Gerçekten logonuza da şu an hayran kaldım. Çok, evet, kaplan, kaplan.
Kaplan evet. Sevdiğim bir hayvandır. <laughs>
Ben aslan gibi düşünmüştüm ama kaplanmış.
Kaplan evet. Kaplanın suratı.
Çok güzel bir logo gerçekten. Umarım hayallerinize, hedeflerinize ulaşırsınız inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Peki, başarıdan bahsetmiştik. Şimdi Dilara Hanım'ın size bir sorusu olacak varsa eğer.
Ben sorayım. Mesleğinizi sosyal medyaya taşımanızın sebebi nedir?
Bunu işte başında da belirttiğim gibi biraz daha detaylandırmam gerekirse güvenlikle ilgili halkta bir sevgi oluşturmak, bir algı oluşturmak, insanların güvenlik görevlerine karşı biraz daha bilinçli olmasını sağlamak, her gün güvenlik keşfette görüp bilgilenmek, gündemlerine getirmek, bir şekilde dikkat çekmek.
Hı hı.
Çünkü buna gerçekten ihtiyaç vardı. Yani ülkemizde buradan bütün asker ve polislerimize de selam olsun, onları çok seviyorum.
Evet, çok çok selam söylüyoruz hepsine.
Meslektaşlarıma da selam olsun, bütün güvenlik görevlilerine de.
Saygılar ve sevgilerimizle.
Askerin, polisin ülkemizde ne işe yaradığını, görevlerinin ne olduğunu bütün toplum bilir ama güvenlik görevliliğini kimse bilmiyor.
Doğru.
Bunun anlatılması gerekiyordu. Ben yetkililer tarafından bunun yapılamadığını, yapılmadığını, bir türlü gündeme gelmediğini görünce güvenlik olarak gece nöbetlerinde özellikle çok düşünüp karar verdim. Yani şu an sosyal medyada kullandığım kullanıcı ismine kadar hepsini gece nöbetlerinde tasarlayarak karar verdim ve sonuç olarak bugün buradayız. Amacım tamamen güvenliği gündeme getirerek insanların bunu öğrenmesini sağlamak. Yani sosyal medyada paylaştığım bazı videoların mesela mesleğimle alakası olmayabilir ama bütün amaç şu. İnsanların beni keşfette görüp gelip canlı yayınlarımı izleyerek benim amacımı anlaması, öğrenmesi, bunu görüp duyması. Çünkü sadece oturup konuşarak insanları kendinize çekemezsiniz. Sosyal medya böyle bir platform, böyle bir ortam. Amacım buydu. Tamamen mesleğimi insanlara duyurmak.
Peki bir de aynı zamanda şarkıcılık var.
Evet.
Peki şarkı yapmaya nasıl karar verdiniz?
Onun hikayesi aslında şöyle. Ben ilkokuldayken okulda bana hep şarkı söyletilirdi sınıfta. Yani sınıfta illa şarkı, belki sizin de okulda vardır.
Hı hı.
Sesi güzel olan çocuklara öğretmenler şarkı söyletirdi.
Evet.
Bizim sınıfta da şarkıyı söyleyen bendim hep. Ve benim ilkokul öğretmenim vardı, Murat Hocam. Şu hala yaşıyor mu hayattan bilmiyorum. Buradan selam olsun eğer izlerse. Bana hep şunu derdi. Büyüdüğün zaman mutlaka şarkıcı ol. Ben de ona söz vermiştim. Böyle bir içimde kalan bir şey vardı. Bir hayalimdi bu. Geçen sene işte şarkı sözü yazmaya karar verdim. Yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum? Bir kendimi test edeyim dedim. Aynı zamanda yayınlarda falan bazen şarkı söylerim ben. Şarkı söyleyerek paylaştığım videolarım da var TikTok hesabımda. İnsanların onlara yaptıkları yorumlarda bunu çok beğendiklerini gördüm. Sesime olumlu yorum yaptıklarını gördüm. Hadi bunu bir devreye sokalım dedim. Ah Sana Vah Sana isimli parçayı çıkardım. Güzel bir etkileşim aldı. Hani daha düşük kalabilirdi ama tahminlerimin üstünde bir geri dönüş oldu. Ondan 3 ay sonra Üstü Kalsın isimli şarkımı çıkardım. Daha sonra tekrar böyle bir ilgi olduğunu, insanların sevdiğini görünce, test edince tabii geri dönüşler olumlu olunca bu sefer üçüncüyü çıkardım. Güven Bana isimli bir şarkı. Onun da klibini bu hafta çekeceğiz. Gelecek hafta yayınlamayı düşünüyoruz.
İnşallah
İnşallah.
Bu şekilde.
keyifle böyle heyecanla bekleyeceğiz.
Teşekkür ederim.
Şarkılarınızı da dinleme fırsatım oldu.
Mutlaka.
Ritimleri çok güzel. Küçücük böyle ben bir kuple, resital, sevdiğiniz bir şarkınızı söyleme fırsatınız olursa rica etsek.
Tabii tabii tabii. Ah sana vah sana'nın nakaratını söyleyebilirim.
Olabilir.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Ah sana vah sana arada yazarım ama ismini kalbimden silmiştim oysa. Ah sana yazık sana kıyamazdım sana ama farkın yok senin de yürü yol bitmez sana. Bu kadar.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir sesiniz var. Gerçekten muhteşem.
Çok teşekkür ederim.
Ve şu an burada inanın doğal olarak biz dinledik.
Tabii evet.
Sesin hiçbir bir karmaşası olmadan muhteşem bir ses. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Harikaydı.
Bir de şarkı çıkarmamın şöyle de bir şey var. Ben bir güvenlik görevlisinin yaptığı başarılar olsun istiyorum. Yani bir güvenlik görevlisinin oynadığı bir film olabilir, bir güvenlik görevlisinin çıkardığı şarkı olabilir.
Evet.
Nitekim kliplerimi de o yüzden üniformalı bir şekilde çektim. Yani logomu göğsümde taşıyarak, güvenlik üniformasını orada paylaşarak bir güvenlik görevlisinin yaptığı bir iş olsun istedim.
Evet.
Bir sebebi de bu.
Çok güzel, çok çok güzel yapmışsınız gerçekten. Zaten inanın bir mesleği yaparken sevmenin o kadar büyük önem arz ettiğini görüyoruz ki sizin de işinizi böyle isteyerek, severek, o kadar gönüllü bir şekilde yaptığınız belli ki muhtemelen para için zaten bu sektörde değilsiniz.
Yok, kesinlikle. Kesinlikle.
Bundan eminim. Yolunuz, bahtınız, şansınız açık olsun. Ben son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Çok teşekkür ederim.
Onları almak isterim. Keşke vaktimiz daha da uzun olsa, daha da uzun bir program yapabilsek.
Tabii tabii tabii.
Maalesef ki kısıtlı olmasından dolayı son sözü size bırakıyoruz.
Tabii ben güvenlik görevlilerine özellikle onlara has bir şeyler söylemek istiyorum.
Tabii.
Şu anda ülkemizde güvenlik görevlileriyle ilgili yapılan bir düzenleme var. Negatif bir düzenleme. Durum bildirir sağlık raporu isteniyor. 2 sene önce kararlaştırıldı. Ve diyelim ki 10 yıllık bir güvenlik görevlisinden bu rapor istendiği zaman eğer sağlık şartları elverişsizse kimlik kartı iptal ediliyor ve hiçbir şekilde güvenlik görevlisi olamıyor bir daha. Şimdi yıllarca bu işi yapan bir insan başka bir işte de çalışamayacağına göre bunun ekstra farklı bir şekilde haklarının güvence altına alınarak ya tedavi edilmesini ya malulen emekliye ayrılmasını ya da eğer kimlik kartı iptal edilecekse de başka bir işe koyulmasının devlet tarafından önünü açılmasını rica ediyorum buradan. Yetkililer de eğer bizi duyacak olurlarsa. İzleyicilerden de ricam şudur. Güvenlik görevlilerine karşı herkes lütfen saygılı olsun. Yaptıkları işe değer versin. Ve bütün meslektaşlarımdan da bir ricam olacak. Birbirinizi sevin. Meslektaşlık bilincini her yerde birbirinize aşılayın. Ben hepsini ailem olarak görüyorum. Onlar da lütfen beni ailelerinden bir birey olarak görsünler. Her ortamda onlar adına konuşmaya, elimden geleni yapmaya devam edeceğim. Söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ayrıca konuk ettiğiniz için de çok teşekkür ederim hepinize.
Rica ediyoruz efendim.
Rica ederiz.
Her zaman konuk etmek isteriz. Biz de sizin gibi değerli, gerçekten ince ruhlu, bu kadar işini ve mesleğini bir aşkla yapan bir beyi burada ağırladığımız için, bir güvenlik görevlimizi burada ağırladığımız için oldukça mutlu olduk.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. O mutlu bana ait.
Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki programımıza katıldınız.
Ben de iyi ki gelmişim gerçekten. Size ve Üniversite TV ailesine çok selamlarımı iletiyorum. Eğer bir nebze faydam dokunacaksa ne mutlu bana.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza yüreğinize sağlık efendim.
Sağ olun.
Evet, Bir Fenomenim programının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın efendim.